Geçen sezonu şampiyon bitiren Real Madrid bu sene La Liga'ya istediği başlangıcı yapamadı. on üç maç sonunda üç yenilgi alan ve Barcelona'nın on bir puan gerisinde kalan Eflatun Beyazlar için hafta sonu oynanan Atletico Madrid maçı büyük önem taşıyordu. İşte bu kritik karşılaşmaya damgasını vuran isim Cristiano Ronaldo oldu. Real Madrid'in Atletico Madrid'i iki sıfır yendiği maçta harika bir performans sergileyen Portekizli Yıldız, on altıncı dakikadaki muhteşem frikik golüyle takımına üstünlük sayısını getiren isim oldu. altmış altıncı dakikada Mesut Özil'in attığı golün asistini yapan Ronaldo bir kez de direğe takıldı. Ancak Ronaldo'nun direkten dönen o topundan çok pozisyon öncesi kendi ceza sahasından başlayan ve rakip ceza alanında noktalanan doksan altı metrelik deparı dikkatleri çekti. Maçın yetmiş yedinci dakikasında takımı iki sıfır öndeyken bu mesafeyi sprinterlere parmak ısırtacak şekilde on bir saniye gibi bir sürede koşan Portekizli Yıldız'ın hırsı ve istekli görünümü Real Madrid taraftarını maçın skoru kadar memnun etti. Bu karşılaşma sonunda Eflatun Beyazlı forma altında yüz yirmi altıncı golüne imza atan Cristiano Ronaldo, Real Madrid tarihinin en fazla gol atan altıncı ismi unvanını da aldı. Portekizli Yıldız'ın Puşkaş'ın elinde bulunan rekoru alabilmesi için gol sayısını yüz elli altıya çıkartması gerekiyor.